Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda aşıyı da P C R'ı da reddediyorum diyerek aşı karşıtı açıklamalarda bulunan şarkıcı Yıldız Tilbe, fikrini değiştirerek ilk doz aşısını oldu. Aşı yaptırmadığı için Yıldız Tilbe'nin on sekiz Eylül'de Kıbrıs'taki bir otelde vereceği konserinde iptal edildiği ileri sürüldü. Sık sık koronavirüs aşısı karşıtı açıklamalar yapan Tilbe, korumayan aşıyı niye olayım? Ölürsem ölürüm, kalırsam yine öleceğim bir gün diyen şarkıcı, gerekirse konserlerini iptal edeceğini de söylemişti. Yıldız Tilbe'nin bu açıklamalarından sonra on sekiz Eylül'de vereceği Kıbrıs konseri iptal edildi. altı Eylül itibarıyla seyahate çıkmak, sinema, tiyatro ve konserlere gitmek için aşı kartı ya da P C R testi istenmeye başlanınca Yıldız Tilbe fikir değiştirdi. Önceki gün ilk doz aşısını oldu. Kaynak bağlantısı, T yirmi dört Adblog Test.